Dediğim gibi Zara Avşar Bozla. Oo, çalana bak Motor Ali. Üf. Geliyor. Burcu Göktürk analizi yaptım. Merve dinlemiyorsun beni. Yazıp yazıp kaçıyorsun. Kanalda var ya. Aa.
Aman yine geçerli dedim
Mükemmel girmiş değil mi? Mükemmel yani gerçekten. Mikrofondan göremiyorsunuz aslında ağız pozisyonunu ama hem açık. Zaten Neşe bizim okuldan mezun. Zara. Ses eğitimi. Bizim, hatta benim okuduğum dönemde de o da okuldaydı. Ya bir iki senesinde, son iki senesi olabilir. <clears throat> Zaten ses eğitimli, yani eğitim alarak okudukları için var olan becerilerine bir de şan eğitiminin temellerini de kattıkları zaman olay başka bir boyuta geçiyor. Bak zaten göremiyorsunuz mikrofondan ama açık ağızla bozlağı okuyor. İzleyin. Dikkat edin şimdi. Genelde kadın okuyucularda burayı görmezsiniz. Ben Zeynep Zara soprano bir renge benziyor.
Aman yine geçerli dedim.
E, A büyük bakın. E, elleri gibi deyip E gösteriyor. İşte şan, yani zaten bu eğitimi İTÜ gibi bir okulda aldıysanız bunları fazlasıyla öğrenirsiniz zaten. Bakın elleri E'ye kadar açılır o. Büyütmek için ağzı. Böylece pozisyon tutarsınız. İyi tutmak. Elleri E tutmak daha kolay çünkü iyi yerine. Öf be Ali ne çalıyorsun?
Aşıp aşıp giden eller bizimdir.
Çarpmaları mükemmel zaten Zara'nın, mükemmel.
Ha, bakın bakın bizim dir D E oluyor değil mi? Bak I söylüyor fakat E gözüküyor. Bu işte temel bir İTÜ konservatuvardan geçmenin ve bir iyi şeyler öğrenip sunmanın müthiş etkisi yani. Müthiş bir tekniğe ulaşıyor. Müthiş bir ses gücüne ulaşıyor bu sayede. Yoksa bizimdir o yapabilir. Öyle yapmıyor. D. Ve onu o şekilde bir de çarpmaları yapıyor. E yaparak. Müthiş ya. Kısa çarpmaları kusursuz zaten bakın. Şunlara bakın. Kısa çarpmalar kusursuz.
Nasıl? Nasıl yani?
Ya.
Nasıl yani? O ne ya?
İbrahim Tatlıses tabii. İbrahim Tatlıses'te dehşet bir stil farkları var aralarında. İbrahim Tatlıses bu çarpmalarla ünlü olmuş bir şarkıcı değil. Müthiş tiz sesiyle ve çok tatlı nameleriyle ünlü olmuş biri. Fakat böyle bozlak okuduğunuz zaman farklı o bağlama kadar o tarz şeylere ihtiyacınız var. Görüyorsunuz değil mi? O da bambaşka bir stili gördüğü için tabii ki diyor ki yuh bu ne?
Nasıl yani? Nasıl yani? O ne ya?
Aman arabatlarda yakın eder.
Mükemmel performans be. Hep A gibi görüyorsunuz değil mi? Irağı diyor aslında ama A gibi hep. Çünkü A tutmak, I tutmaktan daha kolay ve daha rahat. Nefesi için de rahat. I deyip çarpıyor. Çarpmaları I gösteriyor. Sonra diğerlerini A olarak açıyor.
Yüce dağdan aşan yollar bizimdir.
Gerçekten kolay işte.
Yollar bizimdir.
Tam ses.
Bizimdir.
Usta seviye ya. Bu okuma usta seviye hakikaten. Çok büyük usta seviye yani.
Aman
Bir bizim Cansu'muz var. Cansu Yolcu. O da böyle okur. Takır takır okur. Bu gırtlağa fazlasıyla hakim olmak gerekiyor. Bu yörenin stiline, çarpma stiline çok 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 hakim. Yani çok üst seviyede hakim olmazsanız yapmanız imkansız. Yani hadi ben bunu yapayım deyip yapılacak iş değil.
arabatlarda yakın eder.
Kanalda bulabilirsiniz. Cansu Yolcu ses analizi yazın. Bir bakın ona da. Fena. Pesler.
Yüce dağdan aşan yollar
Falset gibi yapıyor, görüyorsunuz değil mi? Aslında böyle çok hacimli bir ses değil ama o kadar güzel teknikle kullanıyor ki genişlemenin formülünü bulmuş oluyor. Yani peslerde böyle gümbür gümbür pes duymuyorsunuz değil mi? Çok doğru mikrofon kullanarak ve tizlere çıktığında açık ağızla A, E'leri dönüştürerek alarak sesi daha da büyütüyor. Yani teknikle birleşmiş bir yetenek. Müthiş. Ya herhalde Neşe'nin de bizim okulda hocası Erol Hoca olabilir, Erol Orası olabilir. Allah rahmet eylesin, emin değilim tabii. Öf! Motor Ali. Dehşet, dehşet saz. İkinci bölüm.
Aman belimizde kılıcımızın
Şimdi kılıcımız demek çok kolay olmadığı için bir an önce çarpmaya geçiyor. İzleyin. Çünkü çarpmayı çok daha mükemmel pozisyona oturtuyor ama aman belimizde kılı diye tutmak çok kolay. Kılı, kılı. Oktavda çünkü tutuyor. Bakın. Gılı. Hemen çarpmaya dönüyor.
kılıcımızın
I'dan kurtulmaya çalışıyor sürekli. Kolay değil çünkü.
taşı delerde
A ve E'leri çok parlak, dikkat edin. Efsane ya. Açtı tamamen ağzını. Müthiş. Yani belli bu kadar usta seviyede okuyan kişilerin belli bir tecrübeden sonra ben her zaman şeye inanırım yani mutlaka bir eğitmenlik kariyeri olması lazım artık. Yani bu kadar üst seviye, yanındaki İbrahim Tatlıses'in de öyle yani. Sadece artık şarkıcı olarak kalmaları, sadece ne bileyim yani ben mesela merak ediyorum. Yani Zara'yı acaba Türkiye'de kaç tane okul, konservatuar davet etti? Yani bir masterclass yapması için. Davet aldı mı acaba? Çok merak ediyorum. Yani onu hep bir şarkıcı olarak izlemek, efendim işte konsere çağırmak, belediye konserine çağırmak, Kiraz Festivali'ne çağırmak. Ama hani bu kadar usta seviyede okuyan, böylesine güzel eğitim almış bir insanı artık yani bir masterclass eğitimine davet edilmez mi ya? Ha, edildiyse şahane, olması gereken olmuş ama edilmediyse yuh. Kendi gitmediyse ona da bir şey diyemem.
Yani bu kadar usta seviye kişilerin artık okullarda eğitmen olması değil, usta sınıfı eğitimler vermesi lazım. Kendi gibi becerikli kişileri alıştırması, öğretmesi lazım. Bulamayacağız bir daha. Gelmez yani böyle bir 10 tane 50 tane yok böyle muhteşem seslerden. Bence yok yani. Bu nadir geliyor işte. Bediye Akartürk geliyor, Cansu geliyor. En gençlerden. Şimdi onun alt kuşağı Cansular. Yok ya, bulamayız ha. Çıkmaz böyle deli gibi çarpmalar.
Devlet vermiş hakkı.
Hafif kaysa da mesela hemen nasıl topluyor? O da işte eğitimle alakalı bir şey.
Devlet vermiş hakkı.
Bakın. En son sesten sonra hemen toplayıp tekrar mermana oluyor, görüyorsunuz değil mi? Büyütmek istiyor sesi çünkü. Felaket.
Ferman padişahından bizimdir ey, bizimdir.
İnanılmaz seri gırtlak. Zirve.
Aman devlet vermiş hakkı
Peslerde falset gibi girdi. Mikrofona iyice dibinde.
fermanı,
Çünkü alt sesleri çok kuvvetli değil.
fermanı.
Onu bu şekilde tamamlıyor.
Ferman padişahındalar bizimdir,
Üf. Falsetteki çarpmalar.
bizimdir.
Of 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 of. Resital. Resital. Resital seviyesi. Böyle bir seviye yok yani hakikaten. Haydi Zara okula. <laughs> Gerçekten harikulade. Özgüncüm buyurun.
Hocam orada şeyden, chatten söylediler de hocam. Zara şeyde masterclass dersleri veriyormuş İTÜ Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nda.
<clears throat> Nasıl veriyormuş onu merak ettim masterclass dersini.
Valla şan bölümünde repertuar alanında repertuar dersi veriyormuş.
Şu an mı?
Masterclass çalışmaları.
Aa, iyi o zaman. Yani eğer öyle bir şey yapıyorsa müthiş, müthiş ötesi. Olması gereken o. Ama sadece İTÜ değil ya. Ya her yerden çağrılması lazım yani. Böyle bir şey olur mu abi? Yok artık. Neyse.